Tanımlanmış metodun kullanımına dair bir diğer başlığımız olan başka sınıflarda tanımlanmış metotların nasıl kullanıldığıdır. Şimdi arkadaşlar bu konuya temas ederken dikkat ederseniz araya sınıf kavramı giriyor. Sizler şimdi sınıfla ilgili herhangi bir bilginiz yoktur. Sınıf dediğimiz yapılanma, yani class yapılanması C# programlamayla alakalı bir yapılanma değil. Bu Object Oriented yaklaşımıyla alakalı bir yapılanmadır. Biz Object Oriented serisinde zaten sınıftan başladık. Nesne kavramından başladık. Eğer ki sen sınıfın, yani Object Oriented'ın temel yapılanmalarına dair herhangi bir bilgin yoksa başka bir sınıfta tanımlanmış bir metoda nasıl erişilebildiğini, bunu nasıl kullanabildiğimizi anlatsam dahi çok fazla kafanda bir şey yer etmeyecektir. Haliyle ben bu konuya girmeden önce sınıf ve sınıfla alakadar olan referans olsun, işte nesne olsun, bu ikisi arasındaki ilişki olsun, bunlardan hasbelkader bahsetmek istiyorum. Tamam, Object Oriented'da olduğu kadar bahsetmeyeceğim belki ama en azından başka bir sınıftaki metodun nasıl kullanıldığını incelerken buradaki sınıf yapılanması ve kullanacağımız aparatların ne olduğunu az buçuk bilmen bu dersi daha verimli anlaman demek olacaktır. Haliyle arkadaşlar ilk olarak başka bir sınıfta tanımlanmış olan metodun nasıl kullanıldığından ziyade sınıf kavramına ve referans ve nesne kavramlarına temas edeceğiz. Referans ve nesne arasındaki ilişkiye de hasbelkader temas ediyor olacağız arkadaşlar. Şimdi konuya başlamadan önce şöyle bir mantık yürütelim. Hocam bir metot neden başka bir sınıfta tanımlanır? Şimdi bu sorunun cevabı aslında çok basit. Yani sen günlük hayatta bunu yapıyorsun. Ne yapıyorsun? Örnek veriyorum. Kaşığını, çatalını ne yaparsın? Çekmecede belirli alanlara koyarsın, değil mi? Kaşıklar belirli bir alanda bulunur. Çatallar ayrı bir alanda bulunur. Yani senin birine ihtiyacın olduğu zaman nereye bakacağını bilirsin. Ya da daha da böyle spesifik bir örnek vermem gerekirse, tornavidadır, yan keskidir, pensedir, bunun gibi alet çantaların belirli bir kutuda bulunurken işte faredir, klavyedir, elektronik cihazlardır, bunlar ayrı bir kutuda bulunur. Senin böyle tornavida ihtiyacın olduğu zaman nereye bakacağını bilirsin. Elektronik bir cihaza ihtiyacın olduğu zaman başka bir kutudur o, oraya bakacağını bilirsin. Yani günlük hayatta işini kolaylaştıracak şekilde nesneleri kategorize ediyorsun, değil mi? Aslında metotları da farklı sınıflarda oluşturmamızın sebebi bizzat budur. Ne gibi? Şimdi senin bir metodun var. Toplama işlemi yapıyor. Bir başka metodun daha var. Çıkarma işlemi yapıyor. Bir başka metodun daha var. Çarpma işlemi yapıyor. Bak dikkat edersen matematiksel işlem yapan metotlarım var. Şimdi bunları tanımladığın sınıfla veri tabanı işlemi yapan metodun tanımlandığı sınıf aynı olursa eğer, belirli bir güncelleme yapman gerektiğinde ya da çalışma durumu gerektiğinde bir karışıklık ortaya çıkmayacak mı? Nihayetinde veri tabanı işlemlerini yaptığın sınıfın ayrı olsa, Matematiksel işlemleri yaptığın metotların da farklı bir sınıfta olsa bu daha anlamlı olmuyor mu? Yani günlük hayatta senin yapmış olduğun bu kategorizeyi yazılımda da yapmanı sağlamış olmuyor mu? Oluyor değil mi? Ha işte bu mantıkla metotları farklı sınıflarda tanımlarız. Yani zaten sen ileri düzeyde ya da design pattern eğitiminde göreceksin ki biz solid prensiplerimiz vardır. Bu solid prensiplerinde tek sorumluluk prensibi var. Şimdi sınıflar tek bir sorumluluğa odaklı olmalı. Bir sınıf hem matematik işlemleri yapan metotları barındırıp hem de bir yandan veri tabanı işlemleri yapan, bir yandan reflection işlemi yapan, bir yandan uzaya füze gönderen işlemleri yapan metotları barındırmamalı. Her birbirine yakın olgu farklı sınıflara dağıtılmalı ki tek sorumluluk prensibi olsun. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Biz bu ihtiyaca istinaden belirli kategorize edilmiş örneğin matematik fonksiyonları gibi bunu matematik sınıfında tanımlamayı tercih ederiz. Yani kategorize etmek için metotlarımızı farklı sınıflara parçaladığımızı düşünebilirsiniz. Tamam mıyız? Bir tek bu amaçla mı? Tabii ki de değil. Ama bu seviyede metotlarımızı farklı sınıflarda kategorize mantığıyla tanımladığımızı düşünmenizde hiçbir zarar yoktur. Hatta doğru düşünmüş olacaksınız arkadaşlar. Haliyle biz şimdi farklı bir sınıfta tanımlanmış olan bir metodu farklı bir noktada nasıl çağırıyoruz sorusunun cevabını verebilmemiz için öncelikle class dediğimiz yapılanmayı hasbelkader bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar referans, nesne bunlar farklı terimler. Bunlar object oriented'ın terimleri. Peki hocam bunlar nedir? Şimdi gelin şöyle başlayalım. Bakın biz bugüne kadar class dediğimiz yapılanmada çalıştık. Ama class'ın ne olduğuna hiç temas etmedik. Şimdi hafiften temas edeceğiz arkadaşlar. Biz örneğin şöyle bir değer vereyim ben. Mesela 3 değeri. 3 değeri bizim için nedir? Bir sayısal değerdir değil mi arkadaşlar? Yani bu, hatta buna integer diyebiliriz. Örneğin Ahmet diyelim. Ahmet değeri. Bu nedir? Bu da metinsel bir değer. String değerdir değil mi? String bir değer. Şimdi arkadaşlar bakın direkt değersel boyutta düşünürsek eğer bizim için şu ana kadar bildiğimiz ilkel türler eşlik edebiliyor. Yani 3 deyince integer diyebiliyorsun. String deyince de düzeltiyorum. Ahmet deyince string diyebiliyorsun. Ama arkadaşlar kompleks değerlerimiz de olabiliyor. Örneğin Gençay Hoca. Şimdi Gençay Hoca başlı başına ne bir string'tir ne de bir integer'dır değil mi? Başlı başına daha fazla anlam ifade eden bir yapılanmadır. Yani Gençay Hoca'nın bir adı vardır. Bir soyadı vardır. Yaşı vardır. İşte medeni hali vardır. Efendime söyleyeyim ne var? Gözlerinin rengi var değil mi? Göz rengi diyelim. Vesaire vesaire vesaire. Şimdi Gençay'ı yani beni ifade eden değerler bütünüdür. Haliyle biz bu değerler bütününü arkadaşlar nesne diyoruz.
Buna nesne diyoruz. Yani adı belki string olabilir, soyadı string olabilir, yaş integer olabilir, medeni hal true ya da false yani boolean olabilir ama bunların hepsi bir araya geldiği zaman bir bütün olarak beni ifade edeceğinden dolayı ben daha kompleks bir türüm, değil mi? Haliyle bu türün karşılığı bunlardan biri değil. Hepsinin bir araya gelmiş halidir. Biz buna nesne diyoruz. İşte bu nesne temelli kodumuzu inşa ediyorsak buna da Object Oriented diyoruz. Sizi buradan sonra eğer meramınız varsa Object Oriented serisine yönlendiriyorum. Şimdi arkadaşlar yazılımda bu şekilde kompleks değerler üretmemizi sağlayan yapılar vardır. Bu yapılardan birisi de yani nesne dediğimiz yapıyı oluşturmamızı sağlayan yapının adı da class'tır. Peki hocam bu tarz kompleks değerleri üretmemizi sağlayan farklı yapılardan kastın neydi? Class'ın dışında. Mesela struct dediğimiz yapılanma var. Record dediğimiz yapılanmalar var. Bunları geçiyorum. Şimdilik bizi class ilgilendiriyor. Diğerleri Object Oriented'ın konusu arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım. Class neymiş? Kompleks değerlerin bir bütün olarak bir nesneyi, bir olguya, yeryüzündeki bir olguya karşılık gelen halini oluşturmamızı sağlayan yapılanmaymış. İşte class bu arkadaşlar. Yani sen bir sınıf oluşturduğunda kompleks bir tür ortaya koyabiliyorsun. Bir Gençay Hoca ifade edebiliyorsun, bir arabayı ifade edebiliyorsun. Yeryüzündeki herhangi bir olguyu class denen yapılanmayla bir bütün olarak ifade edebiliyorsun. Yani class yeryüzündeki olguları ifade edebilmeni sağlayan, yazılımsal olarak bunları modelleyebilmeni sağlayan bir yapılanmadır. Dolayısıyla arkadaşlar class denen yapının felsefi temeli budur diyebiliriz. Bundan sonrası çok fazla Object Oriented'a doğru gidecektir. Onun için çok fazla uzatmıyorum. Şimdi biz nesne dediğimiz yapılanma neymiş? Class'ın veri haliymiş. Yani buradan bunu anlıyoruz. Hatta bunu gelin yazalım. Nesne arkadaşlar, class bir modelse nesne arkadaşlar class'ın verisidir. Yani ben class denen yapıdan, bu modelden, yeryüzündeki herhangi bir olguyu modellediğim bu yapıdan bir nesne üretiyorum ve o nesneyle o olgudan bir tanesini modelliyorum. Örnek veriyorum. Adı, soyadı, yaşı, medeni hali, göz rengi vesaire tarzında bir modelleme olan class'ın Gençay'a uygun halini oluşturmak istiyorsam buna nesne diyorum arkadaşlar. Bakın ben burayı çok fazla uzatmıyorum. Belki de anlamıyorsunuzdur. Çünkü buradaki mantığı adım adım Object Oriented serisinde anlattım arkadaşlar. Haliyle sizleri oraya yönlendiriyorum. Şimdi nesne dediğimiz kavram class'ın bir verisidir. Yani sen class'tan bir data oluşturacaksan o kompleks datanın karşılığı nesnedir. Şimdi nesne dediğimiz yapılanma, hemen şöyle bir örneklendirme üzerinden tekrardan gidelim. Şöyle geliyorum. Benim bir class'ım var.
Bu class'ımız arkadaşlar örneğin öğrenci class'ı olsun. Bak, öğrenci class'ının içerisinde bir öğrencinin ne olur? String olarak adı olur. Bir öğrencinin ne olur? String olarak soyadı olur. Bir öğrencinin ne olur? Integer olarak yaşı olur. Efendime söyleyeyim ne olur başka? Integer olarak sınıfı olur. Tamam. Daha fazlası da olabilir belki ama çok fazla uzatmayayım. Şimdi bir öğrenciyi modelledik. Dikkat ederseniz bir öğrenci tek başına bir string ya da integer değil. Ama bunların bir araya gelmiş hali bir öğrenciye karşılık geliyor. Şimdi bu bir öğrenciye karşılık gelecek genel bir modelleme. Ben bu modelden sen Ahmet sana bir tane nesne oluşturuyorum ve diyorum ki bunun adı ne olsun? Ahmet. Şu anda beni izleyen Ahmet, seni modelliyorum. Soyadı diyelim. Yılmaz olsun soyadı. Muhtemelen tutar. Yaşı diyelim. İşte 20 yaşında olsun. Sınıfı diyelim. 3. sınıf olsun. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bu işte nesne. Şu modelden ben Ahmet'e özel verileri tutan bir nesne oluşturdum. Yani şu class'tan bir değer oluşturdum. Bu kompleks değere ben nesne diyorum. Diğer adı ne bunun? Object. Anlaşıldı mı? Ha, işte bu nesne bizim kompleks değerimizin verisidir arkadaşlar. Bundan ben istediğim kadar oluşturabilirim. Ahmet için oluşturduğum gibi Mehmet için de oluşturabilirim. Adı diyorum Mehmet diyelim. İşte soyadı diyelim. Buna da ne diyelim? Yıldız diyelim buna da. İşte falan filan. Çok da uzatmayayım. Şimdi dikkat ederseniz class'tan üretilen değerlere ne diyormuşuz? Nesne diyormuşuz. Şimdi arkadaşlar bu nesnenin içerisinde neler var diye sorarsanız bu nesnenin içerisinde görüldüğü üzere değerler olduğu gibi metotlarımız da olabilir. Bu metot tanımlamaları da nerede yapılıyordu? Dikkat ederseniz class'ın içerisinde yapılıyor arkadaşlar. Bu bir class değil mi? Adı program. Bu program class'ının içerisinde ne üretmişiz biz? Ne koymuşuz buraya? Bak bir tane metot koymuşuz. Yani bizler nesnelerimizin içerisindeki verileri işleyebilmek için o verileri işleyecek temel basit program parçacıkları koyuyoruz. Nereye? Class'ın içerisine. Sen buraya gelip de örneğin public void işte x diye bir metot koyarsan bu metot da bu nesnenin içerisindeki herhangi bir değeri çok rahat işleyebilirim. Haliyle her nesnenin içerisindeki x fonksiyonuyla o nesnenin içerisindeki değerleri çok rahat işleyebiliyoruz arkadaşlar. Onun için zaten class'ların içerisinde metotlar tanımlanıyor. Bu metotlarla o class'ın içerisindeki alanlardaki, yani değişkenlerdeki diyelim şimdilik değerleri nesneler üzerinde hızlı bir şekilde işleyebilmemizi sağlıyor. Şimdi yavaş yavaş oturduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bir class var. Bu class'ın içerisinde metotlarımız var ve bu class'tan üretilen nesneler üzerinden o metotlara rahatlıkla erişim sağlayarak tetikleme yapabiliyoruz. Ha, şimdi dikkat arkadaşlar. Demek ki bizim ürettiğimiz class'ın içerisindeki bir metoda erişebilmek için o metodun objesine, yani nesnesine ihtiyacımız var. Ve o nesne üzerinden ilgili Metoda erişim sağlayabiliyoruz. Peki hocam başka yolla erişim sağlayabiliyor muyuz? Hayır, sağlayamıyoruz diyorum şimdilik. Bundan sonraki aklınıza gelen tüm sorular Object Oriented'a giriyor arkadaşlar. Tabii ki de benim buradaki niyetim Object Oriented'ı 10 dakikada özetlemek değil. Basit bir mantıkla class'tan nesneye, nesneden de metoda nasıl gidebildiğimizin teorisini anlatmaya çalışıyorum sizlere. Belki de anlatamıyorum ama Object Oriented'a yönlendiriyorum bilerek. Orada daha net anlayacağınız kanaatindeyim. Şimdilik şunu söyleyeyim. Farklı sınıflarda oluşturulmuş metotlara erişebilmek için o metotların arkadaşlar, bak şöyle diyeyim, düzeltiyorum. Farklı class'larda oluşturulmuş metotlara erişebilmemiz için o sınıflardan nesne oluşturmamız gerekiyor. Peki hocam nesneyi nasıl oluşturuyoruz diye sorarsanız new keyword ile. New keyword'ü yanına vermiş olduğumuz type neyse, ki bu type arkadaşlar class türüdür. Class türü neyse, şuna da class diyelim. O türde bir nesne oluşturur. Tabi bunun formatı da şu şekilde olacak. Buna da constructor dediğimizde object oriented'da daha rahat göreceksiniz. Şimdi hatırlarsanız random sınıfı vardı. New random diyorduk. Random bir sınıftı çünkü. Bak adı üzerinde random sınıfı. Random sınıfı üzerinde işlem yapabilmen için, onun metotlarına erişebilmen için ne yapıyordun? Random diyordun, R diyordun ya da başka bir isim veriyordun. New random diyordun. Bunu da açıp kapatıyordun. Bunu biz ezbere yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Aslında ne yapıyorduk? Random sınıfının içerisindeki metotlara erişebilmek için bir nesne oluşturuyorduk. Bak nesneyi nasıl oluşturuyormuşuz? New diyerek random'dan bir nesne oluştur diyormuşuz. He, gene aynı mantık. Çünkü amacım ne? Random'ın içerisindeki metotlara erişebilmem için random'dan bir nesne oluşturdum. Tamam. Şimdi ben burada oluşturduğum bu nesneyi peki nasıl kullanacağım diye sorarsanız bu da arkadaşlar referans dediğimiz yapılanmayla devreye giriyor. Eğer ki sen bir nesne oluşturduğunda bu nesneye rahat bir şekilde erişim göstermek istiyorsan bu nesneyi aynı türde bir değişkenle işaretlemen gerekiyor. Bak random'dakiyle aynı mantık. Random türünde R diye bir değişken oluşturduk. Ardından new ile random yazarak esasında ne yapmış olduk? Random türünde bir nesne oluşturup artık bu değişken üzerinden bu nesnenin içerisindeki metotlara erişilebilir vaziyette halihazırda bir nesne elde etmiş olduk. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla arkadaşlar burada da şunu genelleyeceksiniz. Bu bir formül gibi düşünün. Bundan sonra ben öğrenci diye bir sınıf oluşturursam ve öğrenci sınıfının içerisindeki bir metoda erişmek isteyeceksem öğrenci türünde bir isimde x olur, öğrenci olur, herhangi bir isimde bir değişken oluşturup onun karşılığına da arkadaşlar new öğrenci diyerek bir nesne oluşturacağım ve o nesneyi buradaki referansla işaretleyeceğim. Anlaşıldı mı? Artık bu referans üzerinden ilgili nesnedeki metotlara çok rahat erişim gösterip kullanabileceğim.
Şimdi biliyorum birazcık karışık oldu, farkındayım. Hatta belki şu anda videoyu kapattınız. Belki. Arkadaşlar, Object Oriented serisini izlerseniz eğer buradaki anlatmaya çalıştığım belki size 5-6 saatte anlatıyorum. Buradaki yaptığım özet belki hiçbir anlam ifade etmiyor ama hasbelkader şunu anladığınızı düşünmek istiyorum. Biz başka bir sınıfta tanımlanmış bir metoda erişebilmek için o metodun nesnesine, o metodun daha doğrusu o sınıfın nesnesine ihtiyacımız var ki o nesne üzerinden metoda erişebiliyoruz. Anlaşıldı mı? Yani nesne kavramı da devreye giriyor. Bir tek class değil. Peki nesne neymiş? Class'ın verisel haliymiş. Class'tan bir veri oluşturacaksan, class'ın bir verisini, bir datasını elde etmek istiyorsan buna biz nesne diyoruz. Anlaşıldı? Bunların hepsinin teferruatı Object Oriented'da. Artık buradaki kavramlar kafada öyle lanet de olsa oturduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Peki nesneyi kullanırken neyle kullanıyormuşum? Referansla. Adı üzerinde referans ediyor. Peki neden referans ediyor? Orada işte heap denen yapılanma var, stack denen yapılanma var. Bunlar belleklerle alakalı şeyler. Bunların hepsini ilgili eğitime bırakıyorum. Peki referans neymiş? Referans oluşturulan nesnenin işaretlenmesini sağlayıp o nesneye de benim erişmemi sağlayan, işaretleyerek benim erişmemi sağlayan bir değişken. Anlaşıldı mı? Ben o değişken üzerinden ilgili nesne içerisindeki metotlara erişip başka sınıfta tanımlanmış metodu kullanmış oluyorum arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi gelin burada şöyle basitinden tanımlamalarımızı yapalım. Şimdi sınıf dediğimiz kavram, yani class dediğimiz kavram. Neymiş bu? Şöyle bir, hani bunun özetini yapmak da çok zor. Şöyle bir özet yapalım. Yeryüzündeki herhangi bir olguyu modellememizi sağlayan yapılanma diyelim. Tamam. Yeryüzündeki herhangi bir olgu. Aklına bulutlar mesela. Bulutların özelliklerini modellerken class'la modelleyebilirsin. İçerisinde ilgili olguya dair verileri tutacak alanları, bunlara biz field diyoruz arkadaşlar, barındıran ve bu alanlar üzerinde işlem yapmamızı sağlayacak olan, bunlara ne diyoruz? Metot. Sağlayacak olan işte metotları barındıran, değil mi arkadaşlar? Hatta bunu yazmaya da gerek yok. Barındıran bir yapı. Bir yapı. Tamam, sınıfın ne olduğunu gördük. Peki nesne neymiş? Nesne ise arkadaşlar, nesne class'tan üretilen değer, veriymiş.
Anlaşıldı. Bu şekilde özetliyorum. Referans neymiş? Referans ise arkadaşlar class'tan üretilen değeri kullanmamızı sağlayan yapı. Yani referans, hani uzun lafın kısası şöyle bir özetleme yapayım tekrardan. Bir class'ım var. Class A diyelim ve bu class'ın içerisinde arkadaşlar bir tane de metodun olsun. Public void diyelim. Buna da x diyelim. Şimdi ben bu class'tan şu metoda erişmek istiyorsam eğer öncelikle bu class'tan bir değişken oluşturuyorum. Ve bu değişkenin karşılığı olarak da ilgili class'tan new operatörüyle bir nesne oluşturuyorum. Şuradaki gördüğünüz yapılanmaya nesne oluşturma süreci diyoruz. Yani nesne diyelim direkt biz buna. Şuna ise arkadaşlar artık karşılığında bir object olduğundan dolayı buna da referans diyoruz. Tamam mıyız? Peki şuna ne diyoruz? Normalde biz buna assign diyorduk değil mi? Artık bu assign değil, referans etme operatörü diyelim. Eğer ki arkadaşlar burada kullandığımız tür bir integer, bir boolean, bir char değilse, yani bir class'sa referans etme operatörü olarak nitelendirilecek. Anlaşıldı? Bakın gittikçe gidiyor. Böyle object oriented'a doğru bizi çekiyor. Çok fazla girmek istemiyorum oraya. Uzatmayayım. Eğer ki class'larda bu yapıyı kullanıyorsanız arkadaşlar buna referans etme operatörü diyeceğiz. Yok eğer normal bildiğiniz değerlerde, değişkenlerde kullanıyorsanız normal assign operatör diyeceğiz. Uzun lafın kısası ben buradaki metoda erişmek istiyorsam şu yapıyı kullanmam gerekecek. Bu yapıda a nokta a nokta dediğimde arkadaşlar x'e erişebileceğim. Peki bu yapıyı kullandığım her yerde mi erişebileceğim? Aynen öyle, her yerde erişiyor olabileceğim arkadaşlar. Tek bir şartla, x'in public olması şartıyla. Ne diyordum ben size? Bir metodun erişim belirleyicisi public ya da private olabilir diyordum. Eğer public ise dışarıdan erişilebilir diyordum. Private ise sadece bu sınıfın içerisine erişilebilir diyordum ya. Artık sen bir sınıfın içerisindeki herhangi bir metoda private dersen sadece o sınıfta kullanılabildiğini anlamışsındır. Eğer ki public dersen farklı noktalarda da nesne üzerinden ilgili metoda erişilebildiğini anlamış olacaksın. Tamam. Yani ben artık A'nın içerisindeki X metoduna başka bir yerde, başka bir sınıfın içerisinde, B sınıfının içerisinde erişmek istiyorsam artık bu metodun kesinlikle public olması gerekiyor. Onu da sonraki dersimizde zaten sizlere daha net bir şekilde gösteriyor olacağım arkadaşlar. Anlaşıldı. Haliyle neymiş? Referans class'tan üretilen değeri kullanmamızı sağlayan yapıymış. Şimdi hasbelkader bu kavramları anladıysak eğer başka bir sınıfta tanımlanmış olan bir metoda nasıl erişip onu kullanabildiğimizi gelin sonraki dersimizde inceleyelim.